Sevgili günlük. Bugün büyük gün. Sonunda o kötü üvey annemden ve gıcık kardeşlerinden kurtulma zamanı geldi. Bildiğin üzere en son üvey annem kardeşlerine annemden ve benden kurtulma zamanının geldiğini söylemişti. Bu kızın annesine bir şey yapma vakti geldi. Annesine mi? Evet, sevgilim o kadına hala çok aşık. Onu ortadan yok etmemiz lazım. Bana istediklerini yapabilirler. Ama anneme asla bir şey yapamazlar. Bu yüzden onlardan kurtulacağım bugün. Artık o kötü kadının yakalanma zamanı geldi. Ama elimde kanıt lazım. Öyle durup dururken anneme her şeyi anlatamam. O yüzden bugün onların evine kameramı götürüp bütün kötülüklerini çekmeye karar verdim. Daha sonra eve gelip anneme her şeyi anlatacağım. Artık yeter. Yeter artık. Onlarla uğraşmak istemiyorum. Hayatımdan çıksın gitsinler ve babamı da rahat bıraksınlar. <sighs> Hepsinden teker teker kurtulacağım. Pekala, operasyon Gülpembe başlasın. Anne, ben gitmeye hazırım. Aa, gerçekten mi? Babanın evine hiçbir zaman erken gitmek istemezdin. Bugün çok önemli bir gün anne. Ne kadar erken gidersem o kadar iyi. Benim bilmediğim bir kutlama falan mı var? Onun gibi bir şey. Hadi çıkalım. Peki, sen arabaya geç, ben geliyorum. Tamam. Uf, Gülpembe ve annesi ne zaman gelecek ya? Gülpembe'nin annesinin araba lastiklerini bir an önce patlatmamız lazım ya. Ki kadın yolda kalsın veya daha iyi kaza yapsın. Çok iyi olur. Ah, geliyorlar geliyorlar. Geldik. Görüşürüz anne, kendine iyi bak. Getir iğneyi. İğnenin sende olması gerekmiyor muydu? Bende değil. Ne? Nasıl patlatacağız o zaman? Isırmayı mı denesek? Evet, hadi deneyelim. Bu ses de nereden geliyor ya? <gasps> Ne oluyor ya? Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Ah! Sen bize niye vuruyorsun be? Her şey yolunda mı? Her şey yolunda anne. Şımarık ikizler işte. İyi, ben gidiyorum. Kendine iyi bak kızım.
Siz annemin lastiklerini patlatmaya mı çalışıyordunuz? Yo, ne alaka? Biz senin annenle ne yapalım be? Bizim işimiz senle. Araba lastiğini kemirerek patlatabileceğinizi mi düşündünüz? Allah şükür aptalsınız. Hiç de bile kemirmedik. Isırdık. Pek farklı değil sanki. Neyse ya, hadi eve gidelim. Bununla mı uğraşacağız? Annemden şimdiden kurtulmaya çalışıyorlar ya. Geldim. Gülpembe kızım, hoş geldin. Baba, hoş buldum. Nasıl geçti bakalım haftan? Okula gittin mi? İyi geçti haftam. Evet, okula gittim. Gülcük. Hoş geldin evimize. Senin gözlerin iyileşti herhalde. Ay evet, gözlerime soda dökülünce gerçekten kör olacağım zannetmiştim ama <laughs> hala çok güzelim ve görüyorum. <laughs> Kesin sodadır. Kardeşlerim evin önünde bekliyordu seni. Karşılaştın mı onlarla? Evet.
Seni işe yaramadık şey. Ben senden ve annenden kurtulmasını bilirim.
Canım biraz televizyon izleyelim mi? Tabii ki. O bana içirdiği zehiri bulup fotoğrafını çekmem lazım kameramla. Kesin buradadır. Nerede acaba? Görmüyorum. O mu yoksa? <laughs> Buldum seni. <clears throat> Gülcük, sen ne yaptığını zannediyorsun? Aa, senin yeşil elma püresine ihtiyacın olduğunu bilmiyordum. İkimiz de onun yeşil elma püresi olmadığını biliyoruz. Zehir o. <laughs> Gülpembe. Sen aptal mısın? Ben zehiri evde tutar mıyım sence? Bu tabii ki yeşil elma püresi. O zehiri ben atalı çok oldu. Bir dakika. O da ne? Bu kamera ne için acaba? <gasps> Cahil şey.
Ben ne yapacağım ya? Kameram da gitti. Kanıtlarım da gitti. Ne yapıyorsun burada be Güllü? Ne korkuyorsun be? <laughs> Aslında tabii korkarsın. <laughs> Çok korkunç bir minişim ben. <laughs> Ben sizden ne korkacağım be? O kötü üvey annemden korkuyorum. Gülpembe? Baba! Kızım, mutfakta ne oldu? Ne? Her şeyi gördün mü baba? Evet kızım. Kameranı çok kötü düşürmüşsün. Evet baba. Tamir etmemi ister misin? Evet olur. Kaç gün sürer? Bir hafta falan sürer herhalde. Benim o kadar fazla zamanım yok baba. Daha kısa olamaz mı? Maalesef kızım, ben tamirci değilim. Elimden bu kadar geliyor. Peki baba, gidip kameraya getireyim. Hı? O parça da ne? Bu kameranın çipi olmalı. Yani bütün kaydedilen şeyler bu çipin içinde olmalı. Oley! Bana tek gereken şimdi çipin içindeki videoları ve fotoğrafları görmek. Gidip babama sorayım. Baba, kameranın içindeki çipi buldum ben. Aa, bu çok iyi olmuş kızım. Kameradaki fotoğraflara bakabilirsin. Baba, benim acilen annemin evine gitmem lazım. Siyam ablam bırakmaya gitti, merak etme. Ne? Ne Siyam'ı ya? Siyam annenle araları iyi olsun istiyor. O yüzden sizin eve gitti. Annene yeşil elma püresi verecek. Yeşil elma püresi. Baba, benim acilen annemin evine gitmem lazım. Neden kızım? Yeşil elma püresini senin götürmene gerek yok. Siyam ablan götürür. Baba, neden anlamak istemiyorsun? Benim annemi kurtarmam lazım. Çabuk arabayı hazırla. İkizler ne olacak? Boş ver ikizleri baba. Şu an acil bir durumumuz var. Kapı çaldı. Allah Allah, kimseyi beklemiyordum. Merhaba. Aa, Siyam Hanım, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Aa, benimle niye böyle profesyonel profesyonel konuşuyorsun? <laughs> Neden geldiniz? Gelemez miyim? Geliyorum senin için anne. Çok geç kaldım.
Kızım ne oldu? Başardı. Sonunda başardı. Annemi yok etti. Neden bahsediyorsun kızım? Senin o gıcık sevgilin Siyam'dan. Siyam mı? Siyam? Ya bırakın beni. Siyam? Annemi öldürdü. Tutuklansa ne olacak? Anne! Kızım! Gülpembe! Anne! Canım kızım, artık özgürsün. Nasıl yani? Sen nereden biliyordun? Kızım, sende haftalardır bir şeyler vardı. Dayanamadım. Günlüğünü evde unutmuşsun ve okudum onu. Günlüğümü okudun ve o kötü üvey annem. Evet. Evet, polislere haber verdim kızım. Seni hem zehirlemeye çalışmış, hem babandan ayırmaya çalışmış, benden ayırmaya çalışmış. Ne oluyor polis bey? Siyam Çekiç şikayet üzerine zehirli madde ve öldürücü suçlar yüzünden tutuklanıyor. Hepsi yalan aşkım. Ne? Canım kızım. Sonunda kurtuldun kızım. Seni çok seviyorum. Ben de seni anne. Yardımlarınız için teşekkür ederiz. Bittiğine inanamıyorum. Kendi, benim sana bir şey söylemem lazım. Sen ne diyebilirsin bana ya? Sen bizim kızımızı riske attın, riske. Gülpembe ölebilirdi, bunu anlıyorsun değil mi? Bunun için asla seni affetmeyeceğim. Hayır anne, babamın suçu değil. Elimde hiçbir zaman bir kanıt yoktu. Biliyorum Kendi, haklısın. Çok haklısın ama benim size çok önemli bir şey demem lazım. Nedir? Ne olabilir daha önemli? Siyam hamile. Ne?